Bu yukarıdan ve ayaklarının altından gelen azaba, mesela yağmurlar yağıyor, bir ülke sel altında kalıyor, deprem oluyor, ülke batıyor veya yarısı, büyük kısmı.
Evet.
Halen yani o ayetteki azapların devam ettiğini bunlara bakarak söyleyemeyiz mi?
Söyleyebiliriz. Bunlar Müslüman olanı olmayanı Allah'ın bütün kullarının başına geliyor. Hatta bazen oluyor bir bölgede çoğu insanı öldürebiliyor. Yani diyeyim, bir bölgede yoğun deprem oluyor. Nüfusun 1/3'ü gidiyor mesela. Tsunami oluyor, o şehri bütünüyle yutuyor. Herkesi öldürüyor. Bunlar elbette ki Allah Azze ve Celle'nin kontrolünde gelişmeler. Ve elbette ki insanların davranışlarıyla ilişkisi var. Bunu genelde söyleyebiliyoruz. Ama özele indiğimizde böyle bir felakette ölmüş A şahsı, B şahsı veya falanca şehirliler, bunlar bu günahkar olduğu için öldü, özeline inme şansımız yok. Çünkü bu felaket içerisinde eceliyle helak olmuş kimseler de vardır. Ve bunlar da önemli sayıdadır. Allah Azze ve Celle'nin genel gidişat dolayısıyla bir sapmadan ötürü bir topluma azap ettiğinde Resulullah'a soruyorlar, oradaki iyiler ne olacak? Onlar da orada ölecekler ama herkes ameliyle kalkacak. Efendim onlar da aynı cezaya maruz kaldı gibi görmeyin. O görünürde olan şey değil önemli olan. Yani Allah Azze ve Celle onu yatakta öldüğü şekliyle orada öldürür. Önemli olan onun ne hissettiği. Onun sigortasını kapatır, ölüm geldi seni alıyoruz burada, alır götürür. Melekler iyi muamelede bulunurlar, güzel bir ölümlü olur, ölür. O felaket o şey içerisinde olmasına rağmen. Dolayısıyla biz dönüp oradaki ölen herkes işte bu bir cezaydı ve hepsi de öyle Allah Azze ve Celle asi oldular gibi bir söyleme geçme şansımız yok. Bu kez Allah Azze ve Celle'nin insanlar hakkındaki hükmünü, birebir hükmünü gasp etmeye kalkmış oluruz. Onu bilmiyoruz. Ama umumen bu azap başımıza niye geliyor? Toplum olarak gidişatımız iyi değil. Yani bu umumen genelde olan gidişatımız denilebilir. Yani bir yerdeki bir facia ile ilgili de böyle konuşulabilir. Ama o faciada ölenlerin birer birer isimleriyle veya şuralılar, şu şehirler gibi özel isimleriyle şehir isimleri planında bile olsa karalamaya kalkmak bu bizim hakkımız olmayan bir şey. Onu bilemiyoruz. O koca şehirde yanlış yapan kimseler vardır ama orada iyiler de vardır. İyiler de bu helakta helak edilmişlerdir. Bunların da ecelleri dolayısıyla ölmüşlerdir. Bir ceza neticesinde değil.
Peki hocam, inananları kurtarırız, ondan sonra kalanları helak ederiz diye bir ayet var.
Oradan.
كَذَٰلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ buyuruyor Allah Azze ve Celle. Tamam, demin söyledik ya, yani bu kurtuluşun boyutu biz hep hayat içerisinde görüyoruz. Halbuki hayat kendisi zaten helake evriliyor. Yani burada eğer o bir hakiki kurtuluş olsa burada kurtardın, eğer iki adım sonra orada yine öldüreceksin. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği kurtuluş kendi katında olan kurtuluş. Yani burada bir helak yaşatılıyor ama müminlere uğramıyor bu helak. Nasıl oluyor? Bu kişi diğerleri selde ölesiye çok kötü boğulurken bunun Cenab-ı Hak melekleri geliyorlar, güzellikle ruhunu alıyorlar. Normal bir ölümle ölüyor. O bunun acısını, ıstırabını, kötülüğünü yaşamıyor. Alıp onu nerelere götürüyorlar? Cennetlere, al sana kurtuluşun alası. Dolayısıyla görünür ortamdaki şeyden bahsetmiyoruz. Ölümler, kalımlar falan. Aynı savaş meydanında bu cenahta müminler savaşıyor, diğer cenahta kafirler. Görünen o ki her ikisi, her iki taraftan da benzer darbelerle ölüyorlar insanlar. Müminler büyük bir kurtuluş yaşıyor. Özellikle ölenler bunu yaşıyor. Allah Azze ve Celle bunu katına şehit olarak alıyor bunları. Kafirlerse helakın dibine vuruyorlar aynı yerde. Ama görünürdeki sahnede her ikisi de kılıç darbeleriyle ölüyor gibidir. Müminler orada helak ediliyor mu? Helak edilmiyor. Allah onları kurtarıyor. Allah onları zayi etmiyor asla.